Her öğün yapacağınız kolay ve lezzetli bir yemek tarifim var. Bunun için birkaç tane yeşil biber kullanabilirsiniz. Ben çarliston biber kullanıyorum. Acı tatlı hiç fark etmez. Hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Bu yemeği isterseniz sabah kahvaltısında, isterseniz de akşam yemeği olarak da tüketebilirsiniz. İrice biberleri doğruyorum. Çok kalın olanları bu şekilde inceltebilirsiniz. İki orta boy patatesi patates kızartması yapacak şekilde ama biraz daha kalın olarak doğrayacağım. Bir patlıcanı alacalı soyacağım. Çok fazla soymanıza gerek yok. Patlıcanı da ortadan ikiye bölüyorum ve patatesin kalınlığında doğruyorum. Kabuğunu soymuş olduğum bir adet domatesi kullanacağım. Bir veya iki tane domates kullanabilirsiniz. Bütün sebzeleri tavaya aldıktan sonra çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağını ekliyorum. Ve üzerine tuzu ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum ve karıştırıyorum. Şu anda sabah kahvaltısı için yapmak istediğinizde bu kadar sebzeyle yapabilirsiniz. Akşam yemeğine çevirmek isterseniz de üzerine 2 tane sebze daha ekleyeceğim. Bu tarif bol soğanlı gerçekten çok lezzetli oluyor. Ben hem sabah kahvaltısına hem de akşam yemeğine yaptığımda bol soğanlı ve sarımsaklı yapıyorum. Tabii ki tamamen sizin isteğinize bağlı. Soğan ve sarımsakları da ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Son olarak bir çay bardağı suyu da ekliyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. 15-20 dakika sonra hemen pişip pişmediğine bir çatal ile bakıyorum. Patlıcanlar, patatesler gayet güzel pişmiş. Suyunu iyice çekmiş. Bu esnada tadına, tuzuna bakarak tekrar tuz ilavesi yapabilirsiniz. Eğer yumuşaklığı istediğiniz kıvamda değilse bir miktar daha su gezdirip 5 dakika daha pişirin. Şu anda gayet güzel, bakın bütün suyunu çekmiş, tam kıvamında. Ocağı kapatıyorum ve servise hazır. Daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için abone olup takip etmeyi unutmayın.